Münafıklar, Kur'an'da pek çok ayette anlatılan gerçekte mümin olup iman etmedikleri halde sanki iman ediyormuş gibi davranan insanlardır. Müminlerin arasına girmeye, sanki onlardanmış gibi davranmaya çalışan münafık, kelime anlamı olarak nifak çıkaran, bozgunculuk ve fitne üreten demektir. Münafıkların sadece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Mekke ve Medine'de yaşadığını düşünmek çok yanlış olur. Çünkü münafıklar müminlerin yaşadığı her dönemde mutlaka vardır ve faaliyet içerisindedirler. Bu kişiler sinsice kimi zaman kendileri gibi samimiyetsiz bir din anlayışına sahip kimselerle ittifak içine girerek hakkı gizleyip batıl olanla değiştirmek, dinde ayrılık çıkartmak, müminlere maddi manevi zarar vermek amacını taşırlar. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. O size ayetlerini gösterecektir. Siz de onları bilip tanıyacaksınız. Hükmü gereğince çağımızda da bu tür insanların bir Kur'an mucizesi olarak tam Kur'an'da tarif edildiği gibi davrandıklarını görebiliriz. Dolayısıyla Allah'a ve dine karşı sinsi bir savaş yürüten münafıkların gerçek kimliklerini deşifre etmek Allah katında inşallah karşılığı umulacak bir ibadettir. Müminler münafık özelliklerine bakarak kendilerini de eğitmekle yükümlüdürler. Hatalı bir davranışın münafık veya inkarcı özelliği olduğunu bilmek, müminin bu tür bir davranışa karşı çok daha dikkatli olmasını sağlar. Münafıklar iman eden samimi Müslümanlara dış görünüş olarak benzeyebilirler. Fakat iç yüzleri bambaşkadır. Münafıklar dıştan bakan bir kimseye dini yaşadıkları izlenimini verebilir. Konuşmalarıyla, tavırlarıyla Müslüman taklidi yapabilir, ibadetleriyle kendilerini dindar kimseler olarak tanıtabilirler. Ancak onların dine bakış açılarının temelinde öncelikle menfaat sağlama, kendi istek ve tutkularını tatmin etme amacı yer alır. Münafıklar müminlerin yaşadığı ortamdaki güzelliklerden istifade etmek isterler. Allah'ın katından bir rahmet olarak Müslümanlar üzerinde oluşturduğu bolluk, bereket, güzellik, huzur, güven, neşe, kardeşlik, şefkat, merhamet, sevgi, saygı ortamından faydalanmaya çalışırlar. Bu menfaatçi yaşam biçimlerini ise hiç kimsenin fark etmediğine, Müslümanları kandırdıklarını düşünürler ve bunu zekalarıyla çok iyi başardıklarına inanırlar. Ancak münafıklar bu düşünceleriyle çok ciddi bir yanılgı içindedirler. Çünkü samimiyetsizlik iman gözüyle bakıldığında anlaşılabilir. Fakat her şeyden önemlisi gizlinin gizlisini bilen, her şeyin iç yüzünden haberdar olan Allah bu kimselerin gerçek yüzünü bilmektedir. Dolayısıyla göstermelik olarak taşıdıkları mümin alametleri Allah katında kabul görmez.
Allah münafıkların samimiyetsizliklerinden, gizli kaldığını düşündükleri yönlerinden haberdardır ve onları da ortaya çıkaracak olandır. Kur'an'da münafıkların sadece kendilerini aldatabileceği şöyle haber verilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatıyorlar ve şuurunda değillerdir. Bir toplum içinde müminler varsa bu müminlerin arasında da bir de münafık grubu olmasının Allah'ın bir kanunu olduğunu Kur'an ayetlerinde görüyoruz. Münafıkların müminlerin içinde yaşamalarının nedenleri arasında menfaat sağlamanın yanı sıra kendi düşük akıllarınca mümin topluluğunu içten yıkmak da vardır. Allah'ın elçisine ve müminlere karşı gruplaşarak inkarcılara destek verirler ve iman edenlerin dağılmalarını sağlamak isterler. Münafıklar insanları iman ettiklerine ikna etmeye çalışan kişilerdir. İnsanlara yönelik yaşarlar. Müslümanlarla beraberken ibadetlerini yerine getirip iman edenler gibi davranıp konuşabilirler. Onlar